Evet dostlar, Brahma civcivlerimiz çıktı. Bir tane sülünümüz var. <laughs> on iki tane sülün yumurtasından sadece bir tane sülün gördük. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bir tane bir tanedir arkadaşlar. Yalnız şu iki Brahma yeni çıktı yumurtadan. Bunlar biraz zayıf. Umarım yaşarlar. Şu karşıda şu üç tanesi Buff brahma. Şu Gold brahma. Brahmalarda da on yumurta attık. Görüyorsunuz arkadaşlar, dört tane çıkım aldık on yumurtadan. Zaten dört tanesi boştu yumurtaların. Dölsüzdü. altı döl yumurtadan dört tanesi çıktı. Bir tane var şurada, içinde civciv var zannedersem ama. Bakayım. Yani ağırlık olarak da şey. Tık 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 sesini de duyamıyorum da inşallah çıkar ya. Bekliyorum onun çıkmasını. Oy, şunu da düzeltelim şöyle. Heh. Tombalaklar ya. Umarım iki tanesi kurtarır kendini. Şu üçü kendini kurtardı gibi görünüyor şu an. Sülün de çok hareketli ha. Hiç yerinde duramıyor. Gel. İlk defa sülün görüyorum arkadaşlar ben. Sülün yavrusu. Nasıl? Ay, bayağı da küçük ya. Küçücük yumurtadan çıktı zaten. Şşt. Sen nereye geldin ya? Sen dünyaya mı geldin? He? Oy benim çocuğuma. Çok tatlı ya. Bir de sesi de çok güzel arkadaşlar. Normal civciv gibi ses çıkarmıyor. Bak şu an fazla ses çıkarmıyor. Anam bismillahirrahmanirrahim. Gold brahma. Evet. Şşt. Hop. Paçalara bak. Bunlar hep bizim anaçlarımız olacak eğer büyütebilirsek. Evet, bu buf. Buff brahma. Şşt. Sen anaçlardan mı olacaksın Dombili? Göbeğe bak göbeğe. Göbeğe bak göbeğe göbeğe. Göbeğe bak. Gitmiş yemin içinde oturmuş az önce. Şöyle oturuyor orada yemin içinde. Yatıyor çakal. Şunları yumurtadan sabah çıkardım ya. Mecbur çıkardım şu ikisini. Öleceklerdi. Yumurtada kalsalar da ölürlerdi. Çıkardık. Çok tatlılar ya. Yalnız şey, çıkım oranımız düştü ya. Havalar çok sıcak. Benim çocuklar elleyip duruyorlar makineyi. Nasibimiz bu kadardır arkadaşlar ya. Abone olmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Birazcık büyüsünler, tekrar çekeceğim, atacağım size.